Sadece bir fincan kahve karaciğerinizi ve vücudunuzu bakın nasıl etkiliyor. Her gün milyonlarca insanın tükettiği kahvenin vücudunuzu nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Beyinden kalbe kadar vücudunuzdaki birçok sistemi doğrudan etkiliyor ve bugün özellikle vücudumuzun en şaşırtıcı ve önemli organlarından biri olan karaciğer üzerindeki etkisinden bahsedeceğiz. Bizimle kalın çünkü kahve hakkında bu çok yaygın içeceğe bakış açınızı değiştirebilecek şaşırtıcı sırları açığa çıkarmak üzereyiz. Kahvenin sadece sabahları uyandırmak için bir uyarıcı olduğunu düşünüyorsanız bu fikrin çok sınırlı olduğunu keşfetmek üzeresiniz. Gerçekte kahve sağlığınız için birçok açıdan gerçek bir nimet olabilir. Ancak ayrıntılara dalmadan önce kanala abone olmayı ve zili etkinleştirmeyi unutmayın. Böylece hiçbir özel içeriğimizi kaçırmazsınız. Burada yaşam kalitenizi değiştirebilecek değerli ipuçlarıyla size kendi sağlığınızın efendisi olmayı öğretiyoruz. Çoğunlukla hafife alınan bir organ olan karaciğer altı yüz yıla kadar dayanacak şekilde tasarlanmıştır. İnanılmaz görünüyor, değil mi? Ancak bu yenilenme kapasitesi gerçektir. Sorun şu ki modern alışkanlıklarla faydalı ömürlerini büyük ölçüde kısaltıyoruz. Yüzyıllarca çalışmasına izin vermek yerine verimliliğini yetmiş seksen yıla indiriyoruz. Sağlıklı yaşamak ve organlarınızın ömrünü uzatmak istiyorsanız günlük tükettiklerinize dikkat etmeye başlayın. Ve kahve en büyük müttefiklerinizden biri olabilir. Kahvenin vücudunuzu çeşitli hastalıklardan koruyabilecek gerçek bir besin ve antioksidan bombası içerdiğini biliyor muydunuz? Kahve, vücuda önemli faydalar sağlayan antioksidanlar, vitaminler ve mineraller gibi bileşiklerle doludur. Lezzetli olmasının yanı sıra kahve, erken yaşlanmayla mücadeleye ve diyabet ve kalp hastalığı gibi kronik hastalıkları önlemeye yardımcı olabilir. Şimdi zamanda küçük bir yolculuğa çıkalım. Kahvenin on beşinci yüzyıla kadar popüler bir içecek olmadığını biliyor muydunuz? Venedikli tüccarlar tarafından Avrupa'ya getirilmiş ve oradan dünyayı fethetmeye başlamıştır. Kahvenin Amerika'ya ulaşması on yedinci yüzyıla kadar mümkün değildi. Amerikan devrimi sırasında İngiliz boykotu nedeniyle çayın yerini kahve almaya başladı. Bu, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kahvenin popülaritesinde önemli bir artışa yol açtı. Günümüzde dünyanın en çok tüketilen içeceklerinden biridir. Ama gelelim asıl önemli olana. Kahve vücudumuzu nasıl etkiler? Sabah bir fincan kahve içtiğinizde vücudunuzda birçok süreç gerçekleşmeye başlar. Üzerinde en çok çalışılan bileşiklerden biri olan kafein doğrudan beyin üzerinde etki göstererek konsantrasyonu, odaklanmayı ve hatta hafızayı geliştirir. Kafeinin fazla alındığında vücudu olumsuz etkilemeye başlayacağını da göz önünde bulundurmalıyız. Ayrıca kahve fiziksel direnci arttırır. Bu da onu egzersiz yapan veya yoğun bir rutine sahip olanlar için ideal kılar. Kahve sizi gün boyu aktif ve üretken tutabilecek bir faydadır. Kahvenin sağlığın diğer yönleri üzerinde daha da şaşırtıcı etkileri vardır. Düzenli kahve tüketiminin tip iki diyabete yakalanma riskini azaltabileceğini biliyor muydunuz?
Son araştırmalar günde bir ila iki fincan kahve içen kişilerin bu hastalığa yakalanma olasılığının önemli ölçüde daha az olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni sağlığı en çok etkileyen antikoagülan özellikleri ve kahvede bulunan kan şekeri seviyesini düzenlemeye ve insülin duyarlılığını artırmaya yardımcı olan antioksidanlardır. Yani ölçülü kahve içmek diyabetin önlenmesinde büyük bir müttefik olabilir. Peki ya kahvenin ruh hali üzerindeki etkisi? Sabahları kahve içtiğinizde sadece sizi uyandırmakla kalmaz, aynı zamanda gün içindeki ruh halinizi de önemli ölçüde iyileştirir. Kafein, mutluluk hormonu olarak bilinen endorfin ve serotonin gibi hormonların üretimini uyarır. Bu hormonlar bu iyilik ve tatmin hissinden sorumludur. Bu da basit bir fincan kahvenin kendinizi daha mutlu ve güne başlamaya hazır hissetmenizi sağlayabileceği anlamına gelir. Şimdi yaygın bir efsaneden bahsedelim. Kahve kalp için kötüdür. Birçok kişi kahvenin kalp sistemine zararlı olabileceğine inanıyor. Kahve, kan basıncını arttırdığı için kalp damar sistemi için kötü gibi gözükebilir ancak gerçek çok farklıdır. Kafein geçici olarak kan basıncını yükseltebilse de düzenli kahve tüketimi kalp krizi ve koroner kalp hastalığı gibi kalp hastalıkları riskinin azalmasıyla ilişkilidir. Bunun nedeni kahvede bulunan antioksidanların kalbi ve arterleri serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı korumaya yardımcı olmasıdır. Peki ya videonun başında bahsettiğimiz organ olan karaciğer? Kahvenin bu hayati organ üzerinde inanılmaz derecede olumlu etkisi vardır. Çalışmalar, ılımlı kahve tüketiminin siroz, hepatit ve hatta karaciğer kanseri gibi ciddi hastalık riskini önemli ölçüde azaltabildiğini gösteriyor. Kahve, karaciğer hücrelerini yağ birikimine ve iltihaplanmaya karşı korumaya yardımcı olur. Bu da onu karaciğer yağlanmasını önlemek veya tedavi etmek isteyenler için mükemmel bir seçenek haline getirir. Ek olarak araştırmalar, kahvenin H I V ve viral hepatit C hastalarında ölüm oranlarını bile azaltabildiğini ortaya çıkardı. Hayattaki her şey gibi kahve de ölçülü tüketilmelidir. Sayısız fayda sağlamasına rağmen aşırı tüketimi uykusuzluk, anksiyete ve kan basıncında artış gibi istenmeyen yan etkilere neden olabilir. Bu nedenle günlük tükettiğiniz miktara dikkat etmeniz önemlidir. Sağlığınızı etkilemeden ne kadar kahve içebileceğinizden emin değilseniz, profilinize göre daha kesin bir öneri için bir doktora danışabilirsiniz. Yeni tatlar denemeyi seviyorsanız işte size bir ipucu. Kahvenize bal, limon ve hatta tarçın ekleyin. Bu bileşenler yalnızca içeceğinizin tadını iyileştirmekle kalmayacak, aynı zamanda sağlık açısından da ek faydalar sağlayacaktır. Bal antibakteriyel özellikleriyle bilinir, limon mükemmel bir C vitamini kaynağıdır ve tarçın kan şekeri düzeylerini kontrol etmeye yardımcı olabilir. Kahve hakkında çok az kişinin bildiği bazı ilginç gerçekler var. Popülaritesine rağmen kahve dünyada en çok tüketilen içecek değildir. Bu onur çaya aittir. Başta Asya ve Orta Doğu olmak üzere birçok bölgede çay tüketimi kahveyi geride bırakıyor. Ancak kahve dünya çapında sudan sonra en çok ticareti yapılan ikinci içecek.
Kahvenin yaratıcılığı etkileme gücü vardır. Büyük tarih yazarları ve düşünürleri kahve tutkunlarıydı. Örneğin ünlü Fransız yazar Honoré de Balzac, üretken kalabilmek için günde elli fincana kadar kahve içerdi. Kahvenin kendisine bir yaratıcılık patlaması sağladığına ve kesintisiz olarak uzun saatler boyunca yazmasına olanak sağladığına inanıyordu. Kahve besin emilimini artırabilir. Araştırmalar, ılımlı kahve tüketiminin kas ve sinir fonksiyonuna yardımcı olan magnezyum gibi bazı mikro besinlerin emilimini artırabildiğini gösteriyor. Kahve yaşam beklentinizi artırabilir. Araştırmalar düzenli kahve tüketiminin yaşam beklentisini artırdığını gösteriyor. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan araştırma, günde bir ila iki fincan kahve içen kişilerin başta kardiyovasküler ve nörolojik hastalıklar olmak üzere tüm nedenlerden ölüm riskinin daha düşük olduğunu buldu. Kafeinsiz kahve hala kafein içerir. Yani kafeinsiz kahve bile tamamen kafeinsiz değildir. Bir fincan kafeinsiz kahve iki ila on iki miligram arasında kafein içerebilirken bir fincan normal kahve yaklaşık doksan beş miligram kafein içerir. Kafein eliminasyon işlemi yüzde yüz etkili değildir ve kalan miktar değişiklik gösterebilir. Birçok sporcu kahveyi doğal bir antrenman öncesi olarak kullanır. Kahvede bulunan kafein fiziksel performansı artırır, direnci artırır ve yağ yakımına yardımcı olur. Aynı zamanda kas ağrısı hissini de azaltarak maratoncular ve bisikletçiler arasında favori bir seçenek haline geliyor. Kahve kabukları da tüketilir. Kahve sadece bildiğimiz içecek değil, kaskara olarak bilinen kahve çekirdeklerinin kabukları da demleme yapmak için kullanılıyor. Bu daha hafif ve daha az kafeinli içecek, tatlı ve meyvemsi bir tada sahiptir ve Latin Amerika'nın bazı bölgelerinde oldukça popülerdir. Sömürge Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok kişi kahvaltıda bira içiyordu. Ancak on sekizinci yüzyılda kahvenin popülaritesinin artmasıyla birlikte en yaygın sabah içeceği olarak biranın yerini aldı. Kahve kahvaltıda içilmeyecek bir içecek olarak görülüyordu. Araştırmalar düzenli olarak kahve tüketen kişilerin depresyona yakalanma olasılığının daha düşük olduğunu ortaya koyuyor. Bu, kafeinin beyin üzerindeki etkisinden kaynaklanmaktadır. Serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin seviyelerinin artmasına, ruh halinin iyileştirilmesine ve depresyon semptomlarının azaltılmasına yardımcı olmaktadır. Kahve, sağlığa şaşırtıcı faydaları olan inanılmaz bir içecektir. Fiziksel performansınızı artırın, beyninizi koruyun, kalbinizi güçlendirin ve en önemlisi karaciğerinize iyi bakın. Ölçülü olarak tüketildiğinde kahve birçok ciddi hastalığın önlenmesinde büyük bir müttefik olabilir. Şimdi bu videolardan birini seçip sağlık ve sağlıklı yaşam yolculuğunuza devam etmenizi öneririm. Yeni videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.